Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime beş yüz yirmi metrekare brüt, iki yüz altmış metrekare de kullanım alanına ait bir e, villamıza getirdim. Üst katı başkasına ait, alt taraftaki e, giriş katındaki yerimiz satılık. E, mal sahibi şu anda İstanbul'da olduğu için içerisini gösteremeyeceğim ama ön taraf, ön bahçe, e, alt taraftaki e, alacağınız şeye ait. Ve yavaş yavaş geçelim. Neredeyiz? Denizkent e, altmış altı evler bölümündeyiz. Ve denize e, dört yüz dört yüz elli metre mesafemiz var. Ve artı ana e, Çanakkale ana asfaltına da yüz metre bir mesafemiz var. Etrafımız gördüğünüz gibi e, ağaçlıklar ve villalıklarla, e, villalarla dolu. Yavaş yavaş e, iç tarafa doğru geçelim. Bakın, girişimiz buradan. Hemen yerimiz e, bu şekilde. Hemen verandası da var. İç tarafının fotoğraflarını da size paylaşacağım. Yerimiz bu şekilde. Bakın hemen e, alt taraftaki bu bahçemiz, ön taraftaki bahçemiz buraya ait ve artı e, çiçeklerimiz, ön cephemiz bu şekilde. Ve yavaş yavaş geçelim şöyle. Yerimiz arka cephesi de bu şekilde. Burasında kullanım alanımız mevcut. E, iki yüz altmış metrekare üç artı bir, dört artı bir şeklinde olan bir evimiz. Yerimiz bu şekilde e, ve artı verandası, ön e, balkon dediğimiz bölgesi burası. Şimdi e, şöyle yavaş yavaş geçelim. Bakın burada bu şekilde arka taraftaki yerimiz ve ön cephemiz burası. Ve çiçeklerimiz ana resmi kadastro yolumuz, yani e, asfalt yolumuz burası. yüz metre altta da Çanakkale asfaltımız mevcuttur. Zambaklarla çok güzel, mükemmel kokan çiçeklerle e, güzel bir yerimiz. Çeşmesi, suyu, elektriği, her şeyi mevcut. Ve e, iç tarafındaki fotoğrafları da, iç kısmının fotoğraflarını da göstereceğim size. Hemen videonun arka tarafındaki e, bağlantı yapacağız. Yerimiz bu şekilde. E, gelin drone ile e, görüntülere geçelim. Videoya geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.